Gördüğünüz gibi her tarafı çamur içerisinde. Mahvolmuş, paslanmış. Evet, şimdi bütün parçaları teker teker çözüyoruz. Kaportasını temizledik. Şimdi boyasını yapıyoruz. Altın sarısı bir boyayla. Evet. Boyası da tamam. İnce işçilik yapıyoruz şu anda. Kaporta tamam. on numara boya. Aksesuarlarını takalım. Oo, süper oldu. Tamam. İnce işçilik, boya. Tavanı da ayarlayalım. Keçeleri de koyduk. Koltuğumuzu da boyayalım, temizleyelim. Koltuğumuzu da boyadık. Şimdi Lamborghini amblemlerini de yapıştıralım. Evet. Harika. Tekerlekler boyanmadan olmaz. Evet. Çok güzel. Lamborghini yazılarımızı da yapıştıralım. Harika. Tekerleklerimizi de takıyoruz. Oh, süper oldu. Mükemmel. Ve kasayı da yerleştirdik. Kaportu da tamam. Ee, her şey tamam. Bir de cam. Cam olmadan olur olmaz. Evet. İşte bu. Harika. İnce işçilik devam. Camı yerleştiriyoruz. Parasını yapıyoruz. Boyasını yapıyoruz. Süper. Boya tamam. Ve işte Lamborghini'niz karşınızda. Süper.